Açılışını yaptı. Ardından da Ordulular Sevgi Şöleni'ne katıldı.
Türkiye'dir, Türk milletidir.
Sevgili kardeşlerim, durum ortada. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz eserlerle konuşuyoruz. Olay bu.
Başbakan atasözleriyle konuştu, hedefinde yine muhalefet vardı. Faiz zulmü var diyen muhalefete yüklendi.
İnsaf edin. Ya yüzde elli altı faizle Ziraat Bankası çiftçiye kredi veriyordu. Şimdi yüzde beş ya, yüzde beş. Devletin borçlanma faizi bizden önce yüzde altmış dörttü. Şimdi devlet yüzde yedi ile borçlanıyor. Fark bu. Bize yirmi üç buçuk milyar dolar borçla devrettiler I M F'yi. Sevgili kardeşlerim, şimdi I M F'ye borç ne biliyor musunuz? beş virgül yedi milyar dolar. Nereden nereye? Onlar borçlandı, biz ödüyoruz.
Başbakan muhalefete hedef alan eleştirilerinin dozunu giderek artırdı.
Şimdi çıkmış birileri muhalefetten, ana muhalefeti, yavru muhalefeti şunu söylüyor. Diyor ki gelince şöyle soracağız, böyle soruşturacağız, bilmem ne yapacağız. Ya biz sizin pisliklerinizi temizliyoruz be.
Başbakanın bir diğer gündemi de Mısır'dı. Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek'in istifasını değerlendiren Erdoğan, statüko kaybetti, demokrasi kazandı dedi.
Mısır'da kaybeden statüko, kazanan değişimdir. Mısır'da kaybeden baskı, kazanan demokrasidir. Mısır'da kaybeden korku, kazanan cesarettir. Mısır'da karamsarlık kaybetmiş, umut kazanmıştır. İnanıyorum ki Mısırlı kardeşim, Mısır halkı geçiş sürecini de başarıyla atlatacak, özgürlükçü, anayasal demokrasiye sahip, çoğulcu ve katılımcı bir idareyi en kısa sürede tesis edecektir. Kalbimiz Mısır'la.